Fezkuruni ezkürküm veşkuruli ve la tekfurun.
Allah.
Sadakallahul azim. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeceğim. Siz beni zikredin, ben sizi zikredeceğim. Zikretmek demek Allah'ı anmak demek. Allah demeniz kafidir.
Allah Allah Allah.
Allah demeniz kafidir. Mesela siz Allah dediğiniz zaman Allah ne istiyorsun kulum? Bir derdin mi var? Bir arzun mu var? Meramın mı var diye sana eşlenik ediyor. Misal nasıl? Bir evlat düşünün, baba diye bağırıyor size. Baba diye bağırmadan siz, babanız, ananız ne var evladım diye size cevap veriyor mu? Siz ne zaman baba derseniz işte e, babanız da ne var oğlum? Ananız ne var oğlum? Bir derdin mi var, bir isteğin mi var diye senin halını hatırını soruyor. Allah da diyor ki feskuruni eskürküm veşkuruni ve la tekfurun. Siz beni anın, zikredin, ben de sizi anacağım. Yani siz Allah dediğiniz zaman, biz Allah dediğimiz zaman Allah da bizim halimizi, hatırımızı soracak. Ey iman edenler! Ne yapın?
Hmm.
Ey iman edenler!
Hmm.
Ya eyyühellezine amenesta'inu bis sabri ve selah diyor ya. Ey iman edenler, ne yapalım? Ne diyor? Sabredin, sabr. Sonra selah. Namaz kılın. Sabredin ve namaz kılın. Yani sabretmek ve namaz kılmak iman edenlerin adetleri bu. İman edenler hem sabredecekler hem de namazlarını kılacaklar. Evet. Allah'a tabi olacaklar, sabredecekler ve namazlarını kılacaklar.
Allah Allah Allah.
Peygambere tabi olacaklar. Namaz hemen zikrediyor. Niye? Namaz müminin miracıdır. Namaz dinin direğidir. Mesela çadırların orta direkleri vardır. Orta direk olmadı mı çadır çöker. Nam- dinsiz, e, namazsız bir din yoktur. Bizim Sivaslı İhramcızade İsmail Hakkı Toprak Şeyhimize bir adam geliyor. Diyor ki, efendim namaz kılmayan kafir olur mu diyor. Olmaz evladım diyor. Oturuyorlar, sohbetleşiyorlar. O da ona soruyor bu sefer. Oğlum diyor, kafirler namaz kılar mı diyor. Kılmaz efendim.
Ay ya Rabbi.
O dedi ki namaz kılanlar kafir olur mu olmaz. O da diyor ki kafirler namaz kılar mı kılmaz. Hadi çıkışın içinden şimdi. Oğlum namaz kılanlar kafir olmazlar ama kafirlerin adetlerini işlerler. O adeti işleye işleye o yol o yol bizi Allah'a götürmez. O yol bizi Allah'tan uzaklaştırır, kafirlere dost eder namaz kılmaya. Allah'a miraç edeceksin. Hazreti Muhammed gibi Allah'a gideceksin, öyleyse namaz kılacaksın. Namaz müminin miracıdır, miraç edeceksin. Perdeleri kaldıracak Allah aradan, melekleri çekip alacak Allah aradan ve miraca gideceksin. Hazreti Muhammed'in izinden yürüyeceksin. Peki miraca dünyada mı gidilir? Evet, dünyada gidilir. Miraca öldükten sonra gidemezsiniz. Neden? Peygamber Efendimiz miraca öldükten sonra mı gitti? Öldükten sonra mı gitti? Hayattayken gitti ve biz hayattayken miraç etmemiz lazım aslında. Gerçek manada Allah'a inanan, gerçek manada Resulullah'a inanan ümmetler olursak biz miraç etmemiz lazım. Edemiyorsak Hazreti Muhammed'i çağıracağız. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim elimizden tutacak ve bize miraç ettirecek. Ben sizin içinizden size bir peygamber gönderdim. Ta kıyamet kopana kadar sizin içinizde kalacaktır. Buradaki beden değil, ruhaniyet kastediliyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizden ayrı değil.
Amenna.
Her yerde onlar bizi görüyorlar, biz gafiliz. Biraz önce de söyledim burada. Yüzde problem yok, gözde problem var. Allah'ın cemalinde problem yok, görenler bayılıp düşüyor. Ama bizim gözümüzde problem, Allah'ı görmüyor, hakikati görmüyor. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi görmüyor. Hak ve batılı seçemiyor. Hazreti Muhammed'in elinden badelerini içemiyor. Emmaresini geçemiyor. Emmaresini ezemiyor. Hakikati sezemiyor. Ker Hayvanı Resulullah ile dizemiyor. Problem bizde. Yok da gözde problem. Gözde problem, yüzde problem yok. Cemalinde problem yok. Evet. Ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikren kesira. Kim Allah söylüyorsa da olan. Ne diyor? Ey iman edenler!
Ay Allah.
Topluca, birine ikisine değil, hitap bütün iman edenlere, bütün insanlara. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikrediniz. Az demiyor. Efendim neden çok zikrediyorsunuz diyenlere Allah zaten çok zikredin diyor. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikrediniz. Zikir hakkı anmaktır. Gönülden uyanmaktır. Hak nuruna boyanmaktır. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Muhammedur Resulullah. Nefsin başını yıkar. Arş-ı alaya çıkar. Cennete köşkler yapar. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Evet. Fezkurullaha kıyamen kuuden ala cunubihim diye devam eden ayette Allah biraz evvel çok zikrediniz diyordu. Şimdi de diyor ki ne kadar zikredeceğini söylüyor. Ayakta yürürken de Allah'ı zikredin yani. Otururken de Allah'ı zikredin. Yan üstü yatağınızda yatarken de zikredin Allah'ı. Hacca gittiğimiz sene bir hocaya birisi demiş ki, hocam demiş, ben yatakta yatarken Allah'ı zikrederim mi demiş, edemem demiş. Tam yemek yiyorlar, ben de onlara misafir oldum, konuşuyoruz. Ben bunu söyledim. Hoca dedi ki ya biraz evvel ben sana yanlış söyledim. Bak yan üstü yatarken Allah zikrediliyormuş dedi, biliyor musun? Yan üstü yatağınızda yatarken, bak sırt üstü demiyor. Yan üstü nasıl yatacağınızı da söylüyor, nasıl zikredeceğinizi de söylüyor. Kıyamen, kıyam ayakta durmak, kuuden oturmak, ala cunubihim yan üstü yatağınızda, değil mi?
Giresun'un yanüstü yatağında yatarken de Allah diyeceksin.
Allah Allah.
Allah makineyi ilahi öyle ayarlamış. Vallahi siz Allah ister deyin, ister demeyin. Kalbin atışı Allah diyor. Kalp Allah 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 diye atıyor. Hani eskiden Ford arabaları yapmıştı. Çalışınca Ford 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 diyordu. Allah da öyle ayarlamış ki Allah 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 diyor kalbin. Sen ister dilindesin isterse demez. Ayarlamış onu. Ama dil de der, kalp de derse ne güzel olur. Bütün veliler, bütün evliyalar, türbelerini ziyaret ettiğiniz insanlar, diyar diyar da gidip de türbesini görmek istediğiniz insanlar Allah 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 diye bu makama çıkmışlar.
Hı.
La ilahe illallah diye bu makama çıkmışlar.
Ay.
Nefsi emmaresini yıkanların hepsi Allah Allah diye yıkmış. Tevhid toplarını atmış. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye nefsin surlarını, duvarlarını yıkmışlar. İlahi kelimetullah, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah Livail Hamd sancağını gönül burçlarına dikmişler.
Allah Allah Allah.
Ey şeytan, haberin olsun.
Allah Allah Allah.
Bu insanda, Allah'ın bu kulunda Allah'ın kanunu, Hazreti Muhammed'in de sünneti hakimdir ha.
Ay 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 ay.
Buraya öyle gel ha, buraya öyle.
Ay Allah ay ay ay.
Rastgele girme. Nereye giriyor ya? Girmek öyle kolay mı? İzin verecekler. Siz Allah'a dost olduğunuz zaman Allah'tan izinsiz şeytan ve nefis size müdahale edemeyecektir. Etmeyecektir, edemeyecektir de. Niye? Siz Allah'a dost olduğunuz zaman sakın ha benim dostuma yaklaşma diye Allah ona tembih edecek.
Ay ay.
Şeytanı Muhyiddin Arabi Hazretleri yazmış. Şeytanı Allah bir gün Peygamberimizin meclisine gönderiyor ve sahabilere vaaz ediyor.
Allah Allah Allah.
Niye? Ne söylerse diyor doğru söyleyeceksin. Yoksa diyor seni yakar kül ederim diyor. Kapıdan girerken Habibime tazim edeceksin, hürmet edeceksin, Resulümün karşısında eğilerek gireceksin diyor. Şeytana, yoksa seni yakarım diyor Allah. Hadi eğilmeden girsin bakalım, girebiliyor. Fermanı veren öyle verdi ona. Ne yapıyor? Eğile eğile geliyor ve Peygamber Efendimiz çok sorular soruyor ve en sonunda şeytan şöyle diyor. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer insanları yoldan çıkartmak benim elimde olsa idi,
Ay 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 ay. Ay ay ay.
Yeryüzünde Allah'a secde eden hiçbir baş bırakmazdım. Hepsini Allah'a isyan ettirirdim. Eğer diyor bu insanlara şefaat etme hakkı da senin elinde olsaydı, yani sen serbest olsaydın, istediğine diyor şefaat edebilseydin, yeryüzünde diyor Allah'a secde etmeyen hiçbir baş bırakmazdın.
Allah.
Sen de hepsini Allah'a secde ettirirdin. Ben hepsini Allah'a secde ettirmezdim, sen de hepsini Allah'a secde ettirirdin. Allah sana da bir güç verdi, bana da bir güç verdi.
Allah Allah.
Herkes gücü kadar.
Hayır hayır.
Ne diyor? Ey Habibim Ahmet'im, ey Resulüm Muhammed'im, ey sevgili Muhammed'im.
Allah Allah Allah.
Bak bu İsmail benim dostumdur, dokunmayacaksın ona. Şey, bu İsmail benim dostumdur, ona şefaat edeceksin. Bitti. Yani iş merkezden, ilk merkezden idare ediliyor. Alan o, veren o, satan o, tutan o, atan o, hepsi o ama gözükmüyor. Efendim Ahmet beni dövdü. Ki Ahmet'e kim dövdürdü? Ahmet vurdu. Acaba kim vurduruyordu ona? Bana zulmettiler. Acaba kim ettiriyordu sana onu? Cehenneme gitmek zulüm mü olacak? Hayır. Ama cehenneme gidenler kendi nefislerine zulmetmiş olacaklar. Ve Allah, Allah'a biz dünyadayken zalimlerden olduk.
Allah.
Allah'ım biz musalli değildik, namazları kılmadık sana. İsyan ettik. Şimdi bu ateşte yanmak bizim hakkımızdır.
Allah Allah Allah.
Diyecek, tasdik edecek.
Allah Allah.
Ya Rabbi bu ateşte yakma bizi diyemeyecek. Çünkü biz bunu hak ettik. Diyecekler.